Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Kanarya, Leonardo Bonucci'nin ardından milli stoperi de transfer ederek savunma hattını güçlendirmek istiyor. Yönetim, Çağlar transferi için Atletico Madridli yetkililerle görüşmelerini sürdürürken İtalya'dan flash bir iddia geldi. Sport İtalya muhabiri Alfredo Pedulla, Çağlar Söyüncü transferinde anlaşmanın yakın olduğunu duyurdu. Fenerbahçe'nin Atletico Madrid yönetimini ikna etmesinin ardından transferin kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Çağlar Söyüncü, bu sezon Atletico Madrid formasıyla 9 maçta süre aldı. Milli stoper, gol ve asist katkısı üretemedi. 27 yaşındaki futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Sizce Çağlar transferi Fenerbahçe'ye faydalı olur mu? Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar?